Selamünaleyküm. Ne haber? Bizim dün biri de dediydi abi dedi. Şey yap dedi. Bilmem ne oyunu var. Şarkıyı aç dedi. Şarkı aç dedi. Açak biz de dedik. Şempanzini Bananini. Oynayalım. Merak ettim yani. Vallahi merak ettim. Billahi merak ettim. Şempanzini Bananini. Evet. Bakalım nasıl olacak. Mum bir şey değil mi sen? Şaka değil bu arada. Vallahi değil, billahi değil. Şunu şuraya atalım. Şunu şuraya atalım.
Boneca Ambalabu.
Allah, oraya gitme işte ya kanka. Aleykümselam. Boneca Ambala bu.
Frigo Camelo.
Gençler, izlenmek için tüm tuşlara basacağım. Yapacak bir şey yok. İzleniyor abi bu.
Frigo Camelo.
Bakıyorum millet hayvan gibi izliyor. Niye izler ki? Bir sebebi var. Allah. Bence sarar.
Cappuccino Assassino.
Bunu oynayacağım.
Frigo Camelo.
Şu an kafam şey kaldıramaz benim.
Boneca Ambalabu. Scimpanzini bananini.
Siz farkında değilsiniz. Bu saracak şimdi gençler. Rahat olsanıza biraz. Bana bir güvenin ya. Rahat olun ya.
Boneca Ambalabu. Lirili larila.
Hemen hemen ha. Şunu şunun üzerinde tutabilir miyiz? Tuttuk vallahi.
Scimpanzini bananini. Frigo Camelo.
Aşağı gitti. <laughs> Aleykümselam. Vallahi benim için hiç önemli değil baba. İzlendikten sonra hiç fark etmez. Bize derse de dünya.
Burr baloni lulilolli.
Bu
Boneca Ambalabu.
mum sarıyor da bu arada ha.
Scimpanzini bananini. Frigo Camelo.
Sen farkında değilsin ama gırt.
Burr baloni lulilolli. La vacca Saturno Saturnita. Tung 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 sahur.
Tun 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 sahur. <laughs> Amına koyayım.
Boneca Ambalabu.
Dur şunu patlatalım.
Frigo Camelo. Lirili larila.
Ri li ri li ra ri ra. Ri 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 ri. Ri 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 ri.
Cappuccino Assassino.
Assassino.
Burr baloni lulilolli.
Vur baloni lülül.
Scimpanzini bananini. Frigo Camelo.
Üstüne düşme işte ya, amına gömeyim sen. Üstüne niye düşüyorsun?
Frigo Camelo. Boneca Ambalabu.
Üstüne düşmese her şey çok güzel. Aa, değmedi onu. <laughs> Arkadaşlar mumu güldürmeyin. Mum bana ondan sonra kızıyor.
Scimpanzini bananini. Burr baloni lulilolli.
Bak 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 değmedi, gördün mü bak. Şempanzini bananini.
La vacca Saturno Saturnita.
Abi ben değişiklik görmüyorum. Neyin değişikliğini görmüyorsun ya? Ne konuda? Ha? Sarıyor akam akam şempanzini bananini. Şempanzini bananini.
Frigo Camelo.
Friko. <laughs> Klokos. Sikerim ben ağzını.
Scimpanzini bananini.
Oğlum oyun bozuk ya. Bu oyunu bile oynayamıyor olmamız şaka mı?
La vacca Saturno Saturnita.
La Carco Saturno Saturnita.
Frigo Camelo.
Frido diyor Camero.
Scimpanzini bananini. Boneca Ambalabu.
Şu aşağısı çok boş kaldı ya. Demiyor.
Lirili larila.
Liri lira lira.
Boneca Ambalabu.
Bolika ambalabu. Aynen kanka tam oraya düş, tamam mı?
Boneca Ambalabu.
Boneka.
Burr baloni lulilolli.
Ha, çok güzel oldu.
Frigo Camelo.
Lastik gelecek. Şunu şuraya koyduk. Lastik.
Scimpanzini bananini.
Şempanzini bananini. Aa, yalan.
Boneca Ambalabu. Frigo Camelo.
LOL oynayacaktım. Ulan giriyorum. Her giriyorum karşıma bu çıkıyor.
Frigo Camelo.
Ulan adamlar 500 bin 600 bin izliyor.
Scimpanzini bananini. Boneca Ambalabu. La vacca Saturno Saturnita. Scimpanzini bananini.
Panzini bananini.
Scimpanzini bananini.
Oğlum. Şunu hep yapıyorum. Yanlış yapıyorum. Üsttekine bakıyorum. O gelecek zannediyorum. Alta tıklıyorum. O gelmiyor kanka.
Burr baloni lulilolli.
Neyi salayım lan?
Frigo Camelo.
Sen niye uyumadın lan? Ha, yarın hafta sonu tabii.
Boneca Ambalabu.
Rere ne izliyordun değil mi lan?
Burr baloni lulilolli.
1200 yaptım. Reklam girecek şimdi. Hadi hep beraber reklam izleyelim.
Well, I'll tell you what, we're excited about this game already.
EA Sports. Heavy Game. Abone sayımız
With control under pressure. Oh, it's in!
224'te kalmış durumda gençler. Buldum buldum, oynuyorum.
Firing it towards...
Reklam vermiyorum arkadaşlar. Sadece ücretli reklam alıyoruz. Tu tu tu
Burr baloni lulilolli.
tu.
Scimpanzini bananini.
Şempanzini banani.
Cappuccino assassino. Scimpanzini bananini. Boneca Ambalabu. Frigo Camelo.
Muz gelecek. Muzdan önce kedi geldi.
Cappuccino assassino.
Süper.
Scimpanzini bananini.
Bunu şuraya atalım. Şunu şuna atalım. Bir daha buraya atalım. Bir daha buraya atalım.
Burr baloni lulilolli.
Vur balonu lalololi.
Boneca Ambalabu. Frigo Camelo.
Bunu böyle koy.
Şunu at şu araya. Şunu bir daha patlat.
Boneca Ambalabu.
Şunu büyüt. Emre benim, Ömer büyüdükçe benim sunucuma girek mi?
Scimpanzini bananini.
Abi bugün bundan bombardıman kartı kaptım. Abi kaydolu kutuyu iyi sallamayı dene. Abi koyduğunda kutuyu sallanıyor mu lan öyle? Şu an giremem, çıkınca DC'ye gir. Öyle sallandığını bilmiyordum baboş.
Frigo Camelo. Lirili larila.
Riliri rarira. Ya şu istediğim ayarda gitmeyince ben çok rahatsız oluyorum baboş.
Boneca Ambalabu. Burr baloni lulilolli.
Vur baloni loli lolli.
Boneca Ambalabu.
Şunu şuraya atsak. Şunlar deve olması lazım artık. Heh.
La vacca Saturno Saturnita.
Şunu şuraya attık. Şunu bir daha oraya attık.
Burr baloni lulilolli.
Şunu buraya attık.
Frigo Camelo.
Şunu buraya attık. Muz. Çift muz gelecek. Çift muzdan sonra lastik olacak. At. At.
Boneca Ambalabu.
At.
Frigo Camelo.
Şunu şuradan at bakayım, düşer mi? Ah, düşmedi. Muz. Muz.
Boneca Ambalabu.
Muz. At bakayım düşer mi? Düştü be.
Burr baloni lulilolli.
Vur baloni lülülolli diyor kanks. At bunu buraya. At bunu buraya hocam.
Scimpanzini bananini.
Discord. Discord orada farklı hali. Şempanzini bananini. Şu oradan ah, yanlış atıyorum kanka. Sana yanlış atıyorum. Oğlum bilerek kaybediyorum ben. Bu ne la?
Burr baloni lulilolli. Boneca Ambalabu.
2000 aynen. Abi ne? 23 izleyici şu an. Aynen öyle. İzleniyor abi. Abi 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 abi. Efendim kardeşim. Çok izleniyor abi. Ben de oynuyorum.
Lirili larila.
Bundan sonra bu oyundayız. Bu oyuna server açıyoruz gençler. Bu oyunu oynayacağız.
Cappuccino assassino.
Assassin.
Camelo. Burr baloni lulilolli.
Vurdu baloni loli lolli.
Burr baloni lulilolli.
Bu liri lira lira.
Lirili larila.
Liri lira lira.
Burr baloni lulilolli.
Muz oldu.
Scimpanzini bananini.
Şimpanzini bananini. Li liri la lira.
Cappuccino assassino.
Gençler abone olmayı unutmuyoruz. 224'te kalmıyoruz. Abi biz yapak mı sev? <laughs> Anlık 25. Devam ki. Mum inanmıyordu bu arada. Mum diyordu ki hayır.
Burr baloni lulilolli.
İnanmadılar. Kabul etmediler.
La vacca Saturno Saturnita.
Sen yapamazsın. La carta nel torniste carapartostirinta. Muzu şuraya atsak mı? Lastik, çift lastik patlatırsak.
Scimpanzini bananini.
Hah, patlat, patlat. Uf, uf.
La vacca Saturno Saturnita.
Tun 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 sahur.
Sahur.
Haber Simsim? Simsim gene psikoloji bozuk. Simsim'in psikolojisini hiç düzeltemedik biz arkadaşlar. Sizce neden? Benim hanımın psikolojisi genel olarak düzenli bir şekilde bozuk.
Frigo Camelo. Cappuccino
Assassino.
Ay gene mi başladın ya?
Sana bir şey diyeyim mi? 17 kişi anlık. Öyleli bir şey. Simge diyor ki gene başladı.
Işığı açar mısın?
Frigo Camelo.
Geldi mahvetti gene ya. Geldi.
Ya of ya, oje süreceğim ya.
Oğlum ojeni sürmedin mi sen bugün?
O koruyucuydu.
Nasıl koruyucuydu?
Boneca
Kimden koruyor seni?
Frigo Camelo.
Gene patladık ya. Bunu hani sallıyorduk. 400 dolar bağış attılar abi yuh. Nerede attılar lan? Bana da attın lan, bana da attın.